Tarım Anadolu kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 16 Mart 2025. Ne yapacağız bugün arkadaşlar? Çörek otu ekeceğiz. 2025 yılı çörek otu ekim zamanı. Hava sıcak arkadaşlar. 25-26 derece civarında bir sıcak bir hava. Gördüğünüz gibi Mart ayında kısa kollu geziyoruz. Hazırlıklarımızı yaptık. Mibzeri taktık. Mibzerin kalibrasyonunu yaptık. Çörek otu için ayarını yaptık. Gübremizi romorka attık. Büyük traktörde gübremiz var. 285'likte ne yapacak? Mibzeri taktık. Tarlaya gidiyoruz. Hadi bakalım işbaşı. Evet, tarla yakın arkadaşlar. Şurada iki parça yer ekeceğiz burada. Bugün 30 dekar bir yer ekeceğiz. Anca ayarlarımızı falan yaptık. Ramazan'da oruçluyuz zaten. İftara kadar onları ekip halledeceğiz. Ne yapıyor bu? Evet. Şeylerin vanaları kapalı arkadaşlar. İz kabartıcıların. Ondan dolayı onlar aşağıya inmişler biraz. Vanaları açıp bir yukarıya çıkarmak lazım. Sanırım onu yapacak. Evet, iz kabartıcıları vana kapalı ama zamanla azıcık aşağı inmiş. Onu kaldırdık. Devam ediyoruz. Bakın burada da ekenler var. Arpalar ekmişler buralara da. Bir tanesi şu arpaların ucundaki hemen derenin kenarı. Bugün ekeceğimiz yerlerden bir tanesi. Ama bir tanesi de şurada 300-400 metre kadar daha ileride. Evet, köyümüzün mezarlığı burası. Fidanlar badem ağaçlarıyla dolu. Bakın badem ağaçları da çiçek açmaya başladılar. Ama çarşamba, perşembe günleri -5'leri gösteriyor. Bilmiyorum ne olacak bunların halleri. Erkenden sıcağa aldandılar. Evet, garip şeyler arkadaşlar. Yani çok sıcak bir hava var Mart ayında. Ve dolayısıyla ağaçlar uyandı. Ne yapsınlar? Lakin sonrasında işte hemen bir soğuk var. Bizim bu İç Anadolu'nun işte böyle bir kaderi var arkadaşlar. İlkbahar geç donları başa bela. Daha doğrusu ağaçlar erken ısınmalar var şu son zamanlarda. Çok aşırı erken ısınmalar var. Mart ayında ağaç aldanıyor ve açıyor arkadaşlar. Normalde bu ağaçların Nisan ayında açmaları gerekiyor. Havalar normal gitseydi öyle olacaktı. Uzmanların demesine göre arkadaşlar son 110 yıldır ölçümler yapılıyor. Yani düzenli ölçümlerin yapıldığı, meteorolojik ölçümlerin yapıldığı son 110 yıl. O verilere göre en sıcak Mart ayı.
Şu günler. Ya böyle bir değer ölçülen zamanlar içerisinde yok. Ölçülmeyen zamanları bilemiyoruz. Yani bu da esasında küresel ısınma gerçeğini gösteriyor. Her geçen yıl bir önceki yıldan sıcak rekor kıracağız diyorlardı. Öyle oluyor. Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah mahsuller bereketli olur. Çiftçinin ürünü iyi olursa memlekette kıtlık sıkıntı olmaz. Eğer çiftçi kazanamazsa biliyorsunuz bütün ülkenin hepsini ilgilendiren bir sıkıntı ortaya çıkar. Bakın adam sürmüş burayı, yeni sürmüş hem de. Bu sezonda Mart ayında toprak tavda yani. Tam da tavında hem de. Evet arkadaşlar, gübrelerimizi koyduk. Çörek otlarımızı doldurduk. Ayarlarımızı yaptık. 10 kilo gübre üzerine getirdik ayarları 10 kilo atacak şekilde. Çörek otunu da arkadaşlar 1.800 ila 2 kilogram arasında bir saçım yapacak. 2 kilogramdan biraz az, belki 1.800-1.900 civarı saçacak yaptığımız kalibrasyona, ölçüme göre arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Bakın tarlayı zaten dünden hazırlığını yapmıştık. Kazayağın arkasına merdane bağladık. Onun da üzerine tapan çekmiştik. Hazırlıkla ilgili bir videomuz var. Tohum yatağı nasıl hazırlanmalı? Neden öyle yapılmalı? Onunla ilgili detaylı bilgileri orada verdik arkadaşlar. O videoyu da izlersiniz. Ekim öncesi muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Tecrübelerimizden istifade etmeniz için. Şimdi çörek otunu da arkadaşlar biliyorsunuz ekim derinliği çok önemli. Çok hassas bir tohum. Yani buğday gibi öyle daha derinlere attığımız zaman sıkıntı yaşayabilir. Çok yüzeyde kaldığı zaman da ne olabilir arkadaşlar? Kuruda kalabilir, yine çimlenemeyebilir. Çünkü toprak yüzeyi hemen kuruyor. O yüzden bunu 3 santimden daha derine atmamaya çalışacağız. 2 santim civarı, 2,5 santim civarı bizim hedefimiz olacak. Açıkta da kalmasın. Yani öyle bir derinlik ayarlayacağız. O yüzden tarlayı iyi tesviye yaptık, iyi bastırdık. Traktörün tekerlekleri oturmasını istedik. Çünkü izleri kapatmak en zordu biliyorsunuz. Şimdi de derinlik ayarını ona göre bir ayar yapacağız. Traktörün izlerini kapattığı zaman bizim için yeterli olacak. Hatta kapatmadığı zaman ne yapacağım? İz kabartmaları da devreye koyacağım.
Evet, tarla ekim kıvamında arkadaşlar, çok güzel bir ekim oluyor. Buradaki parçayı bitirmek üzereyiz. Ben bir çekim yapayım diye indim aşağıya. Ama ayarlar da çok güzel tuttu. Bu sıkıştırmayı yapınca, toprak bastırınca daha doğrusu çok güzel ayar tutuyor arkadaşlar. Yani böyle ayaklar tam bir seviye batıyor. Derinlik istediğimiz 2,5 santim civarında. Harika bir ekim oluyor arkadaşlar. Ne yüzlek ne de derin. Bir bakalım bakalım. Şeyleri görebilecek miyiz? Derinliğini ben size göstermeye çalışayım. İşte bakın.
Yaklaşık olarak istediğimiz seviyelerde bakın çörek otlarını, yani iki parmak derinliğe varmıyor. İki parmak derinlikte buluyoruz arkadaşlar. Bu da nedir? Tam ideal derinlik. Yani bunun altı bu tohum buğday gibi değil sevgili arkadaşlar. Marul maydanoz tohumları gibi düşünün. Hassas bir tohum. Dolayısıyla derinliği kabul etmiyor. Derinlikte çıkışı zorlanıyor. Ya da çok seyrek bir çıkış olur. İki parmak civarı bir ekiş. 2-2,5 santim civarı ekiş harika. 3'ün altı derin arkadaşlar. 2 ideal. O kadarı söylüyorum. O yüzden derinliği bu seviyeye ayarlamaya çalışın. Yüzdekte kalmasın. Tekerlek izlerine de dikkat edin. İşte tarlayı biraz bastırınca tekerlek izlerinin de ayarları çok güzel oluyor. Bakın şimdi tekerlek izlerini göstereyim sizlere. Oralarda da herhangi bir kalıntı falan yok. Görüyorsunuz. Şöyle mibzerin tekerlek izi burası esasında, o üstten gidiyor. Burası mibzerin tekerlek izi. Özür, traktörün tekerlek izi, o mibzerinki. Şurada olması lazım. Bakın hiçbir şey yok. Dolayısıyla ideal. Burası da teker izi. Bakın şurası teker izi. Burada da hiçbir şey yok. Gayet ideal bir gömüme oluyor. İz kabartmaları dahi çalıştırmaya ihtiyaç duymadık arkadaşlar. Onsuz da güzel bir ekim oldu. Şimdi çörek otunun ekiminden sonra bize düşen çok fazla bir iş yok esasında. Doğru zamanda bir ekimden sonra ot kontrolü var. Ot kontrolünde de yapabileceğimiz biliyorsunuz ilaçlı mücadeleler var ama ilaçlı mücadeleye cevap vermeyen bir diken çeşidi var. Şimdi hemen size o yan tarlada onun kurumuş versiyonunu göstereyim. Bu baş belası bir diken arkadaşlar. Bakın bu dikenler. <clears throat> Bilemiyorum bölgenizde ne isim veriyorsunuz bunlara. Kurumuş halleri bunlar. Bunlar çörek otunda Mayıs yağmurlarından sonra çıkıyorlar. Haziran'dan sonra büyüyorlar. Haziran, Temmuz gibi bastırıyorlar tarlayı sonraki dönemde. Sonradan yani çörek otunun sonraki dönemlerinde tarlayı tuttuktan sonra bunlar onu üstten bastırıp sıkıştırıyorlar. Hasadı çok zorlaştırıyorlar. Tabii bunlar kurumadığı için o sezonda biçerciler çok rahatsız oluyor bu durumdan. O yüzden bu otla da mücadelenin bir yolunu bulmak lazım. Bu yıl bir yol deneyeceğim bakalım. Başarılı olursam onun da neticelerini sizlerle paylaşırım inşallah. Geniş yapraklı grubunda biliyorsunuz ilaçlar var arkadaşlar. Laodis ve muadili ilaçlar ruhsatı olmamasına rağmen çörek otunda biz yabancı ot mücadelesinde kullanıyoruz. Oldukça da iyi sonuçlar alıyoruz. Tabii erken dönemde arkadaşlar tarlayı otlar sarmadan ne kadar erken dönemde müdahale edersek o kadar verimli sonuçlar alırız.
Bu yıl öyle çok büyük bir alanda çörek otu ekmiyorum arkadaşlar. 30 dekar çörek otu ekeceğim. Biraz daha fazla ekmeyi düşünüyordum ama vazgeçtim. Çünkü geçenki videomda da konuştum. Hazırlık videosunda da konuştum. Anlattım onu. Çörek otu fiyatları kararsız arkadaşlar. Arz talep dengesine göre fiyatlar şişiyor. Geçen sene biraz fiyatlar canlıydı işin doğrusu. Tabii canlı olan yıllardan sonra bir hızlı bir hücum ne yapabiliyor? O tarz bitkilere oluveriyor. Bu yıl da öyle bir hücum olma olasılığı çok yüksek. Önceki 2 yıl hatta 3 yıl çok durgun seyretti çörek otu fiyatları. Tabii verimi de istediğiniz verimi alamadığınız zaman verimi yüksek almak da biraz zor arkadaşlar. İdeali 100 kilo tabii hedefimiz ama 100 kiloları bulmak da kolay bir iş değil arkadaşlar. Geçen sene Türkiye ortalaması 30-40 kilogram civarıydı. <clears throat> O yüzden kurak bir yıldı. Bahar yağmurlarını da üzerine almak gerekiyor. Alamazsanız baharda da yağmur yağmazsa verimde de sıkıntılar olabiliyor. O zaman tabii sıkıntılar başlıyor. Bir de fiyat yapmazsa, ikisi bir araya gelirse ultra sıkıntı oluyor. Bir de dezavantajı da şu, tabii İç Anadolu bölgesinde biliyorsunuz yağışlarımız kıt. Kıt olunca, yağışı kıt olan bölgeler için söylüyorum bunu. Ertesi yılda da verim ekilen diğer ürünün verimini de azaltıyor. Mesela hatta yağışlı bir yıl olmasına rağmen diğer arazilerimizden 500 kilogram biçmemize rağmen çörek otu ektiğimiz yerde sonraki sezonunda buğday ektiğimizde arkadaşlar 200-250 kilogram civarını zor biçtik. 200 kilogram civarı, 250 kilogram civarı o civarda kaldık. Yani iyi bir sezonda, o sezonun iyi yağışlı bir sezon olmasına rağmen diğer tarlalardan 500 alırken böyle de bir durum oluşuyor. Tabii çörek otundan kazanamadın. Bir de buradan kazanamadın. Ekstra bir sarmala giriyorsun. Sazan sarmalı gibi bir sarmal. Çıkamıyorsun içinden. O yüzden büyük çaplı ekmemek lazım arkadaşlar. Hem tecrübe kazanmak adına biz kendi tecrübemize güveniyoruz elbette ama hem de piyasa şartları kararsız. Hepsini bir arada düşünüp arkadaşlar ona göre ölçülü ekin. Bu tarz hele de ilk defa giriyorsanız, ilk defa ekiyorsanız kesinlikle arazinizin oranına göre çok büyük rakamlar ekmeden ölçülü bir alanı çörek otuna ayırmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi buradaki tarlayı bitirdik biz. 23 dekar bir tarlaydı. 22-23 dekar civarı. Şu derenin kenarında bir 7 dekar daha ekeceğim. Yavaş yavaş ikindi de oldu. Orayı da şöyle bir saate bitiririm diye düşünüyorum. Biz bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Çörek otuyla ilgili merak ettiğiniz her konuda yorumlardan sorabilirsiniz. Yardımcı oluyorum arkadaşlar. Beni arayabilirsiniz. Numaralarım bazı videoların altında var. Özellikle yorumdan sorarsanız yorumlardaki sorularda cevapları merak ettiklerinizi bana sorun. Size her türlü danışmanlık konusunda seve seve yardımcı olurum. Çünkü böyle görüştüğümüz, Haberleştiğimiz yurdun çeşitli bölgelerinden bir sürü arkadaş var. Onlarla da paslaşıyoruz. Dolayısıyla ülkedeki çörek otu piyasasının ekiliş oranlarına doğru da biraz fikir sahibi de olmuş oluyoruz. Verim durumlarını da onlarla sohbet ederekten ülke genelindeki yüksek veya düşük verimleri de analiz ediyoruz. Böyle de bir çevremiz var. Sizlere de seve seve yardımcı olurum. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.